Bak.
Bakıyor mu?
Ben şimdi söylersem olmaz. <laughs>
Hadi değiştir yap. Değiştir yap.
Ben yapmam. Ben söylersem çok söylerim.
Hemen kibar. <laughs> Hemen kibar oldu, şuna bak.
Hemen kibar olun.
Elif söyle.
Merhaba. Bir Müge Anlı bir ben. Başka yok Müge.
Ama gözyaşı istemiyoruz. Neden saçlarım beyazlamış arkadaşı söyle.
Bana bak. O şarkı söylerken. Neden saçları?
Annem annem sen üzülme.
Yo, çok güzel.
Bir dakika, benim sesim bakın. Benim sesim var. Bir anneannem.
Elif az kapşonunu aç da.
Açmam.
Hayır.
Her gün gelmeli lazım.
Evet ama biraz Allah bilir.
<laughs> Görmeli lazım.
<laughs> Görmeli lazım. Bir sarımsak de.
Evet. Samırsak. <laughs>
<laughs>
Tatlım bu. Ha, pardon. Selam arkadaşlar.
Ayla ne diyorsun? Çatlak mı bu kızlar?
Hem de nasıl. <laughs> Hepsi birbirine çatlak.
Ya. <laughs>
İhli bedi. Olur ya dışarıdan birileri gelir diye.
Almanca bir şey söyle bize.
Ya. Ya mıydı?
Ya no.
Ich wünsche dir ein gutes Geschäft.
Azıcık daha söyle.
Of diyorum ama bu of yani.
<laughs> Azıcık daha söyle.
Aşkım bu.
Es ist sehr schön hier. Kann ich jedem empfehlen, hier einkaufen zu kommen.
İyi ki doğdun Elif.
Ağla ağla.
Ya.
Samsun sana şans, uğur getirsin. Bol kazanç getirsin. Güzel arkadaşım.
Kader diyemezsin, sen kendin ettin. İyi ki de İstanbul'dan geldin. Böyle düşünüyorum arkadaşım.
Ekip çalışıyor. Öyle poz vermeyin ha.
Ha, videoya çekiyorsun. Tamam.
Murat eşleme yapıyor, Yalçın terek yapıyor. Fulya öğretmen eşleme yapıyor.
Evet.
Müge öğretmen de eşleme yapıyor. Oh maşallah maşallah.
Çünkü atalarımız ne demiş?
İşleyen.
Demir pas tutmaz.
Evet.
Bir elin nesi var?
İki elin.
İki elin sesi var. O zaman bak sesi var.
Şıklat, şıklat.
Gördün.
Evet. Süpersiniz.